Kim bu? Hoş geldiniz, buyur.
İsveç'in Ankara Büyükelçisi Stefan Herrström, Konya'nın Kulu ilçesini ziyaret etti. Büyükelçi Herrström, Kulu Kaymakamı Ali Edip Budan, Belediye Başkanı Murat Ünver'le bir araya geldikten sonra Kulu Girişimci İş Adamları Derneği Başkanı İsa Çakmak ve üyeleriyle buluştu.
Tabii aynı zamanda kadim dostluğumuz bizim İsveç'te çok eskidir, çok da kardeştir.
1986 yılında İsveç'te suikast sonucu hayatını kaybeden Olof Palme'nin isminin yaşatıldığı parkı da gezen konuk büyükelçi, "Buraya gelme nedenim burada İsveç vatandaşının çok fazla sayıda olduğunu biliyorum. Bunun yanında çok iyi ilişkilerimizin olduğunu biliyorum. Bu yüzden kendim burayı ziyaret edip birebir görmek istedim. Burası Türkiye Büyükelçisi olduktan sonra Ankara dışındaki ilk ziyaret yerim oldu," dedi.
35 years ago, but it's wonderful.
Esnaf ve vatandaşlarla da görüşen Büyükelçi Herrström, Ömer Anlı Mahallesi ziyareti sonrası Kulu ilçesinden ayrıldı.
Välkommen!
Tack så hemskt mycket.
Alla.